Merhabalar dostlar. Arkadaşlar biliyorsunuz her hafta 3 hafta geçerli tepki yükselişi yapabilecek bir portföy hazırlıyorum. Geçen haftada yaklaşık 17 hisse, öyle hatırlıyorum. Bakalım hemen 17 hisseden oluşan bir portföy hazırladık arkadaşlar. Ve bu portföyde de yine maşallah 5 günlük, bakın 15'inde başladı. Geçen hafta pazartesinden itibaren başladı. Hisse arkadaşlar portföy giriş fiyatları bunlar. En yüksek gördüğü oranlar bunlar. Son değerleri de bunlar. Baktığımız zaman biz tabi tepki hareketi olduğu için en yükseğine göre bakıyoruz. Yani şu anda iki tane hissemiz Ege Pro ve Yeşil arkadaşlar %20'nin üzerine getiri sağladı. 2, 4, 6, 7 tane hissemiz de arkadaşlar %10'un üzerine tepki hareketi gerçekleşti. Onu da söyleyeyim, gayet de güzel. Peki baktığımız zaman arkadaşlar borsamız aynı dönemde ne kadar kazandırdı? Borsamız en yüksek %8.92'yi gördü ve %8.89'dan kapattı. Peki bizim portföyümüz ne yaptı arkadaşlar? Aşağıda bakın 17 hisseden oluşan portföyümüz 19 milyara çıktı. 19.044 liraya çıktı. %12 bir başarı sağladı arkadaşlar. Ve kapanışta %8,30 civarında. Bu da arkadaşlar bakın tepki hareketi bizim için önemli olan mutlaka tepki hareketi. Çünkü portföyü arkadaşlar yaptırdığımız durum tepki hareketi üzerine kurulu bir sistem. Peki bunları kimler gördü? Bunları aşağıdaki katıl butonundan destek 3 ve üzerine üye olan arkadaşlarımız görebildi bu portföyü. Onun dışında da TikTok'tan profil sayfamdan abonelik kısmından abone olan arkadaşlar görebildi. Şimdi yarın yine bu listenin benzerini yayınlayacağız. İnşallah yeni bir liste hisse bulabilirsek. Oradan da arkadaşlar yeni listeyi görmek isterseniz, incelemek isterseniz arkadaşlar yeni listemde inşallah bir aksilik olmasa yarın saat 8.30'da hazır. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.